Teşekkürler. Kıymetli protokol, çok değerli Hazirun ve Kadir Şinas Hasanoğlanlılar, dost yürekli Hasanoğlan sevdalıları, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim, şeref verdiniz. Can memleketimde bu güzel festivalin düzenlenmesinde emeği ve katkısı olanlara yürekten teşekkür ederim. Biraz sonra bu meydanda konser verecek olan kıymetli sanatçı ağabeyim, dost adam İbrahim Orçin'in 2007 yılında bestelediği ve o güzel buğulu sesiyle icra edip o dönem sosyal medyada yayınladığı bir şiirimle yüreklerinize seslenip ardından Hasanoğlan'ıma yazdığım şiiri okumak isterim.
Hiçbir şey iptal oldu. Şimdi şey
Ah, bu sevda tamamen son buldu sanma. Yükü çok ağırdı. Taşıyamadım. Sen benim gönlümde sultandın ama ben senin gönlünde yaşayamadım. İnadın, inadın kerpeten, gururum pense. Ne olur sevdamız bu derdi yense. Gönlümde taht kurdun. Fakat nedense ben senin gönlünde yaşayamadım. Kapısı kilitli, kırılması zor. Bir kere gönülden sarılması zor. Küsmesi çok fena, darılması zor. Ben senin gönlünde yaşayamadım. Ah, ne yapalım artık, kader bu deriz. Şansımıza küser ve terk ederiz. Zaten, zaten boynu bükük bir derve deriz. Çok ağırdı bu yük. Taşıyamadım. Ben senin gönlünde yaşayamadım. Vicdansız yaşayamadım. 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 Şirketten, nankörden, hasetten değil, garip bülbülünden sor bizim eli. Yiyici tayfadan, fesattan değil, solmamış gülünden sor bizim eli. Dön, dön gurbet ellerden cennet balına, bala bazlamaya, tereyağına. Çık eski yayladan İdris Dağı'na, sağından solundan sor bizim eli. Enstitünün ilme ışık yaktığı, ferdin fert yüzüne dostça baktığı, koca Veysel'imin aşkla diktiği kirazın dalından sor bizim eli. Amfitiyatroda mazi dinle, dinle, yürekteki sızıyı dinle, gel dar deresinde yazıyı dinle, kavalın yelinden sor bizim eli. Kırk Kızlar Tepesi çiğdem kokunca, Elmalık'ta dallar gazel dökünce, aşağı pınardan çala çıkınca, o taşlı yolundan sor bizim eli. Duy, duy Tokluoğlu'ndan gelen selayı, gidenlere yas tut, gör musallayı, düğünde, dernekte döndür halayı, tut dostun kolundan, sor bizim eli. Şu gözleme kokan sacın, sobanın, yüzyıllık kanının, eski sabanın, dert çeken atanın, koca ebenin, dedenin dilinden sor bizim eli.
Hasan Dede, Göcen, Avdan, Mamadı. Sor nereden gelir bu köyün adı? Damağında kalsın gömbenin tadı, yağından, balından sor bizim eli. Var, var nazla niyazla çet deresine. Gir amin yerinde dost arasına, karış ocakların o karasına. İsinden, külünden sor bizim eli. Kızılkaş tepesi güneşi saklar. Dolambaçlı raylar treni bekler. Şu gelin kayası ovayı yoklar. Sırtından belinden sor bizim eli. İn havuz başından pazara doğru. Seyret bir çevreyi şöyle nazara doğru. Kantarın yanından, kantarın yanından mezara doğru. Yol tutan salından sor bizim eli. Tandırın altını yaksın ebeler. Koksun buram buram sıcak gömbeler.
Çekil bakayım oradan.
Yöresel helvayı çeksin bebeler. Elinden telinden sor bizim eli. Dolan meydanlardan gir kenarlara, sor koca çamlara, sor çınarlara. Hikmeti, hikmeti sırrını ver pınarlara, suyundan, selinden sor bizim eli. Ah suyundan, selinden sor bizim eli. Sor bizim eli.